Müdürüm, e, E K P S S'ye hazırlanan e, engelli kardeşlerimiz e, E K P S S kitaplarını alamadıkları zaman da e, bu E K P S S kitaplarının temini noktasında başvuru yapabiliyorlar mı e, vakfımıza?
İşte biraz önce de söyledim Ali Rıza Bey, bize ne ihtiyacı varsa gelebilirler. Yani kitap olur, defter olur, kalem olur, fatura olur, elektrik faturası, su faturası, eşyası, kıyafeti, yani aklınıza ne gelebiliyorsa.
Vallahi.
Yani o çerçevede bizim hiçbir sınırımız yok.
Evet.
Atıyorum vatandaşlar, Yaman Bey ben kitap alacağım.
Yani
Kitap ne kadar? Atıyorum beş yüz T L. Biz onun başvurusunu yapıp, incelemesini yapıp, hesaplanmasını yaptıktan sonra mütevelliyetimize veririz, alırız. Mütevelliyetimiz uygun gördükten sonra beş yüz T L parasını hesabına yatırırız. Vatandaş isterse kitap alır, isterse başka bir ihtiyacı varsa onu giderir. Yani biz o konuda çok açığız yani.
Sayın Müdürüm,
yani e, evet. Evet Özlem.
pardon. E, Sayın Müdürüm, e, Ali Rıza Hocam'ın daha önceki yayınlarında bizim e, on dört bine aşkın bir takipçimiz var. Çok da sıkı takipçilerimiz. Tabii ki E K P S S'ye hazırlık kitapları ellerinde mevcut olanların e, daha sonra hazırlanacak ve alamayan e, kişilere yönelik bunu e, verebileceğini yayında belirtmişti. Bu vesileyle sizin aracılığınızla diğer vakıflara, diğer illere bu anlamda e, E K P S S mesela Afyon ili ilçelerinde bulunan vakıflarımızda atanmış E K P S S'ye atanmış kişilerin ellerinde mevcut olan kitaplarını vakıflarımıza getirseler, böyle bir proje başlatsak, ihtiyaç sahibi olan E K P S S hazırlanacak kardeşlerimize vakıf aracılığıyla Afyon'da e, böyle bir e, şeyi zinciri başlatsak, duyuru yapsak bu vesile nasıl olur Ali Rıza Hocam, Sayın Müdürüm?
Ya bizim için biz yardımcı olmaya çalışırız ancak şimdi bu konularda gerçekten birçok S T K'mız var.
Hı hı.
Yani belki onlar da gönüllü olmak ister, onlar da talep edebilir.
Hı hı.
Yani beraber oturur konuşuruz, biz yardımcı oluruz. Bizim için sıkıntı olmaz. Ben alır, e, gelen, e, talep eden vatandaşa bana gelen kitapları verebilirim. E,
Evet.
Hı hı.
ancak bunu bir S T K'mız yapmak isterse onlarla da paylaşabiliriz. Paydaş olabiliriz.
Hı hı.
E, olur yani, sıkıntı olmaz bizim için inşallah.
Hı hı.
Evet, yani böyle sinsili olur. Hem katma değer katmış olurlar birbirlerine.
Tabii.
Hı hı.
Aynen, aynen. Ama yine söylüyorum, yani vatandaşımız, e, ya kitap alamadım diye bize gelirse ve bizim kriterlerimize uyuyorsa biz kitap almasını sağlarız.
Evet, e, evet. Ya e, esasında müdürüm e, anlattığınız hani e, kim olursa olsun sosyal yardımlaşma e, eee, vakfı, eee, mütevelli heyetine, eee, sizlere, eee, müdürlerimize doğru bir şekilde ihtiyacını aktardığında Allah'ın izniyle elinden geldiğince, eee, vakıflarımız, eee, müdürlüklerimiz yardımcı oluyor.
Evet, evet.
Çözüm buluyorlar. Ee, bu şekilde imece usulü de paydaşlarla birlikte sorunu çözüme varılıyor.
Yani bizim, dediğim gibi
Kimseye maalesef diye bir e, cevabımız söz konusu değil Türkiye Cumhuriyetimizden.
Hı hı.
Allah razı olsun.
yani ben hep
Valla, eee, gerçekten, eee, Rabbim devletimizi başımızdan eksik etmesin.
biz
Yani, eee, sizin gibi, eee, gönül neferlerini, eee, başımızdan eksik etmesin, eee, müdürüm.
Amin.
Yani, eee, şu an, eee, bu yapılan, eee, bütün yardımlar emin olun Avrupa'da, eee, yani o kadar ilerlemiş devletlerin vatandaşları bile izledikleri zaman diyorlar ki ya Türkiye'de gerçekten, eee, bunlar yapılıyor mu? Yani böyle yardımlar var mı?
Ali Rıza Bey, ben bu arada bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Dün e, sosyal medyada gördüm. E, Kızılay'ımızın insan yardım tırı Ukrayna'ya gitti.
Evet.
Orada e, ihtiyaç olan işte oradaki kişilere e, yardımda bulundu. Yani gerçekten yardım konusunda biz ecdadımızdan bu yana gerçekten çok cömertiz.
Hı hı. Evet, evet.
E, ben her zaman söylüyorum. Gerçek ihtiyaçlı olan bir insan, ben Afyonkarahisar için söyleyeyim. E, gerçekten ne aç kalır ne susuz kalır, ne açıkta kalır.
Evet.
Kesinlikle. Kesin.
E, çünkü gerçekten e, ben bunu her yerde söylüyorum, bu platformda da söylemiş olayım. Bizim Afyonkarahisar'daki S T K'larımız gerçekten yürekleri Afyonkarahisar Kalesi kadar büyük.
Evet. <chuckles>
Yani o kadar çok güzel e, S T K'larımız, o kadar çok güzel işte başkan ve yönetim kurulundaki üyelerimiz var ki. Yani bazen bize bile gerek kalmıyor.
Hı hı.
Yani e, resmen gerçek ihtiyaçlıyı havada kapıyoruz, yani yarışıyoruz yani. İşte biz yardımcı olalım, siz yardımcı olun falan diye.
Hı hı.
Yani çok güzel bir ba-, e, birlikteliğimiz var. Onun için Türkiye'de de yani biz bu ecdattan gelen bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öyle alışmışız. Atalarımızdan bunu görmüşüz. Ailelerimizden bunu görmüşüz. Onun için yeter ki gerçek ihtiyaç sahibi olsun. Ben bunun üstüne basa basa söylüyorum.
Hı hı.
Ee, bazen sosyal medyada görüyoruz. Hatta bu arada dolandırıcılar dolaşmaya başladı. İşte yalan haberlerle I B A N numarası atarak internette işte yardım falan toplanıyor.
Hı hı.
Ben gerçekten bunlara itibar etmemenizi temenni ediyorum. Buradaki dinleyen bütün herkese.
Hı hı.
Gerçekten devletimiz çok büyük. İmkanlarımız çok büyük.
Hı hı.
Ee, sosyal Medya olsun, farklı konularda olsun zaten duyuruları yapıyoruz ancak inanın şu pandemi döneminde bakanlığımız hiçbir şekilde sosyal yardımları azaltmadı. Daha çok üstüne koya koya yardım yapmaya devam ettik.
Evet.
Ee, yardım verdik. Ancak size yine söylüyorum, sosyal yardımlaşmalar gerçek ihtiyaç sahibine ulaşabilmesi için lütfen e, ihtiyaç sahibi olan, olmayan insanlar e, burada biraz bizi hızımızı kesiyor diyeyim ben öncelikle. Buna çok dikkat edersek bizim e, yardım edemeyeceğimiz, ulaşamayacağımız gerçekten kimse kalmaz. E, Rabbim devletimize zeval vermesin inşallah.
Amin, amin. Gerçekten.